Merhabalar dostlar, görüşürüz. Ben dostunuz Emre karşınızda dostlarım. Bugün sizlerle PPS'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ne zamandan beri, 2 günden beri galiba video gelmiyor. Bundan dolayı sizden özür dilerim. Modlu Survivor serisinde bir aksaklıklar oldu. Onun için olmuş olabilir. Onun için özür dilerim. Tamam, şimdi videomuza geçelim. Bilgi Bakanlığı'ndan bir ajan deşifre oldu. Kabul Bakanlığı ona yardım etmek söz verdi. Bugün sonlarına doğru muhtemel bir ziyarete hazır ol. Okey. Merhaba. Ajan sen misin? Oğlum sonunda değil miydi o? Ne? Hayır. Evet, tamam. Ben burada bir korumayım. Adım Jalenx. Tamam Jalenx. İşimde çok iyi olduğum için beni buraya gönder. Bunu teşekkür olarak alıyorum. Tamam ama neresi hiç para vermiyorlar. Nereye getince para vermiyorlar lan? Abim. Ben ikramiye kazanıyorum. Vay. Vay bize hiç yok. Biz göz altına sokuyoruz ama hiçbir şey vermiyorlar. Teşekkür ederim. Gözaltına aldığınız için her kişi için kendine ikramiye 5 kredi vereceğim. Önce güzel bir anlaşma olur. Sana önemini anlatacağım. Elinden geleni yapalım. Adamın dibisin ya. Jalenx adamın dibisin. İşte bu. İyi, hakkımızı alalım. Göz sürekli. Great Rapid. Vay be. Antalya. Bakalım Antalya. Aslında gözaltı. Kayıt yapılan içeri yanlış sesim. Ne diyeceğini hiçbir şey anlamam. Özür dilerim. Ne yapıyorsun? Görmüyor musun? Allah, bu yabancılar çok artı toskalı. Gördüğünüz gibi neden bilmiyorum. Annem almış. Hiç bakmadım. 1.70. Sen de gidici hanımefendi. Bu ne? 1.50 boyun var. Yalancı. 1.74 demiş. Ayı. Erkek kullananlar olabilir. Bak orası olabilir. Topuklu giymişsen, evet, topuk. Orada topuklu giymişsen olabilir. Şimdi bu yanlış çıkarsa. Aha, yanlış çıktı galiba. Aynen öyle. Bak. Öyle mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Özür dilerim ama öyle. Yapacak bir şeyim yok bacım. Hayat böyle.
İnşallah sesim güzel geliyordur. Amin, bunun için çok uğraşıyorum ama ne bunları saklamalısın. Neden? Evet, tam rapor. Sağ tarafından takip ediyorum. Bir vatandan gelmesi gönderdi ama yalan söylüyor. Oo. Eğer bir yapsanız bunu versin. Karışmasın. Aa, tamam ben bunu vereceğim. Aynen. Şurada şurada kalsın. Solu vereceğiz. Şuna. Okey. Vermezsem olur. Bir şey olmaz herhalde. Evet. Londras. Vay, Londras'tı. Londras. Ama Londras değilsin sen. Aa, öyleymiş. Pardon. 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 Okey, tamam. <laughs> Ben şaşırdım. Benjamin. Geç bakalım Benjamin. Adım Haset, tamam mı? Sıradaki gelsin. Lan. Abi ben yaptım ya. Fuck. Neyse. Shington, Shington, Shink. Bak, Sofia. Ama Birleşik Federasyon. Vay anasını. Amerika galiba. Olabilir. Tamam. Avrupalı piçler. Avrupalılar. Geç bakalım ablacığım. I love you my nigga. Geç. Sorun olmaz. Arkadaşlar videonun gelmemesi. Aha, Wolverine 2 sen geçmemişsin lan. Evraklarınız. Ben Bilgi Bakanlığı'na veriyorum, bana lazım. Al. Thank you. Wolverine bizi çaktırmaya çalışıyor. Bize saptırmaya çalışıyor ama biz yemeyiz. Neyse, videonun sonunda söylerim. Benim mesela ooo baba zengin bu. Batı Grisin Kolejla. Patrick Olowski Patrick. Geç bakalım Patrick. Sen de bir şey göremiyorum. Gözaltı için para alıyoruz biz. Bunun için önem. Lan. Aman ya bak. Ya. Tamam. Ben bundan sonra daha dikkatli olacağım. 1.62 Paradizina. Okey. Paradizna. Okey. Bir an için bir şüphe ediyorum.
Oh, tamam koş. Oh. Bu ne oğlum ya? Bir de bundan vermiş. Burada rakamlar falan. Üf, saçma saçma şeyler. Oo, amcam geldi. Ama amcam yok. Amcam. Okumayacağım seni ya. Yabancıların giriş iznine ihtiyacı var. Giriş izni alabilir miyim? İşte burada. Taksit taksit veriyorlar. Normalde de böyle ha. Yani gelenlerin yarısı unutuyor bunu. Sonracığıma aa buradaymış özür dilerim falan filan diyorlar. Taksit taksit söylüyorlar. Amcam geldi. Evet. Ben bir diplomatım. Bak geçen diplomat çok kötü şeyler olmuştu. İnşallah sende sonuç çıkmaz. Republia. Evet. Tamam. Okey. Tamam ya. Geç, sende sorun yok galiba. Sen Republia'sın. Koleçileri geçirmeyelim abi ya. Koleçilerde her koleçileri geçişinde bir sorun çıkıyor. Abi ismine baktım. Abi bu ne ya? Abi ya. Ya deme şunu. Geç. Sabır ya. Arkadaşlar. Abi 10 lira gitti. Karımız gitti abi bugünlük. Kar gitti. Ben bir şey demiyorum ya. Tekla Giglehua. Aha tamam doğru bu. Bakalım süresine. Tamam ziyaret tamam. Aha tamam. Oh be. Abi 4 tane kağıt gitti ya. Bugün 4 tane karımız gitti benim. Bizim karımız gitti abi. Şu gitti. Şu çöp. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Yükselme sinek geldi. Space tuşuna bas. Oha biz ne ödüyoruz? İlaç, eş, oğul, amca.
Tamam, 10 lira da cezalı gittim. Hı. Paramız yok. Şu karımız olacaktı. Şunda da oğula şey alırdık. Amcayı boş ver. Amcanın kaynana, biz neden kaynanamızla yaşıyoruz ya? Biz neden kaynanamızla yaşıyoruz? Ya yaşıyoruz. Söylemeyelim. Çok acayip. Bu muyuz lan biz? Yo, buradan bir kişi geliyor ha. Öylesine bu yetkili sizi teftiş edecek. En iyi şekilde hazırlanan yesin Atatoska. Tamam. Bak burada bir kişi geliyor. Aynen. Şurada arabada indi. 10 saatte geliyor ha. Oo. Evet. Bunun müftüsü sensin demek. Evet benim. Yani benim sorumluluğum altındasın. 10 ceza aldınız. Belki oraya duvarım bu. Ona plaket verdi. Kamu Bakanlığı itibarı yetkinlik duvara asın. Tamam. Duvarım benim. Duvarım. Duvarımda şey var. Boy ölçümü var. Bak plaketi aldım ben. Ha, çalışma izni var mıydı? Aa doğru ya. Çalışma izni. Tamam. Okey. Uzun süre oynamayacak orada. Antalya. Benim trolleler ne yaptılar sen mimarsın? Yarım sene. Lichtenweg Irena. Tamam. Okey. Geç. Bak 10 tane ceza aldım. Bunun üstüne 8 sene de uğraşmayayım. Sinek geldi, ödünü patlattı ya. Ziyaret. Bak burada şıkkın Taşıngıt var. Bunu öğrendik. Ama senin yanlış bunlar. Yok ama. Yanlış tatlım. Bir daha gelirsin sevinirim. Bir daha gelemezsin o yüzden. <laughs> Neyse tamam. Çok iğrenç bir şekilde oldu. Burada da keserim. Olmadı. İstem dışı oldu harbiden. Utanıyorum. Özür dilerim. Bak yine sen çıkartma abi.
Giriş izni. Çok gerekli. Yani geçir çok gerekli abicim. Yapacak bir şey yok. Çok gerekli. Hayır. Gitmiyorum. Ama gitmezsen da bu hane biz götürürüz. Kabul etmiyorum. Siz aptallar bana dokunmanız iyi edersiniz. Başlık alan gibi dağıtın buraya. <laughs> Bütün haklara sahibim şaka yaptığınız ama kaplanın şakası olmaz, geçmeme izin verirsin. <laughs> Adam ağlar götürüyorlar hastaneye bir yere. <laughs> Bam geçirler. Filmlerde olur yani. Ondan. Anlatma. Ay, pasaport. Ne, ben şaşırmıyorum. Pasaport alabilir miyim? Pasaport da ne? Ya, Buradan belge geliyor. Pasaport da ne? Vay anası, pasaport. Pasaport. Vay be, pasaport. Ama senin fotoğrafın ya, ilk dikkatimi çeken şey o. Bir bakın fotoğrafına. Bakalım. İyi, artık soymuyoruz insanları. Evet. Öyle karşı. Böyle yapacak bir şey yok. Biz emir koluyuz. Ben bundan para alıyorum. Ne yorum oluyor? Bak adam ne diyor bak. Aha bak adam geldi. Aha ezik. Bunu verdi aynen göz. Oo. Bunları işinin bana bunu verdi. Ben bunu ne yapacağım? Ben de iki tane oldu bundan. Neyse. Nasıl geçireceğim? Kim geçireceğim? Thor vay. Thor. Aha. Burada şifre var. Şifre nasıl bir şey olacak? Mikail mi? Mikail. Mikail Sar. Ne? Mikail Sartarov. Saratov. Aynen Saratov. Okey. Ben ondan halledeceğim. Ama önce seni bir halledeyim. Hayır, görüşürüz. Hemen şuradan şöyle. Aa doğru, bunda değildi. Yapacağım bir şey yok. Onları şey yap ya. Pasaportunu. İyi yap. Hain, hain, hain. Sende bir hain tipi var. Sen bir yerleri patlatabilirsin. Senden korkuyorum Hayyan. Hayyan ismi neydi? Yaşadığın yer olsun ama.
Hayhan. Hayhan. İş için mi? Aha. Burada sana evet. Abi. Aa. Bak ben dedim sen şüpheci birisin. Ama yine geçiririm seni. Çünkü hiçbir şeyin yok. <laughs> Hiçbir şey almadık, güzel oldu. Ama özür dilerim. Bir sürelere bakıyorum. Uyuşmazlık çıkıyor. Onun için. Abi meşgul olmayınca yaptır. Bu zor mu yani? Ya da sonra gel. Bunun bir sebebi var. O kadar sıra bekledin. Ayıptır, günahtır ya. Doğu Kristin 49 kilo. 161'de 159 santim nesin sen? Vay anasını. Yeni gençlik böyle. Nasıl yeni gençlik? Ben yeni gençliğim. Neyse ya. Buranın yeni gençliği böyle diyorum. Gelmiş Thor. Emma. Emma Bloomer Doğu Kristin. Ablacığım. Buyur geç sen Artotoskalı iyi bir vatandaşsın. Yaşasın Arstotzka. O zamanlar ne oluyormuş savaş? Seni geçirmeyeceğim lan. Kule Çınalı. Girişinize eksik burada. Bak. <laughs> Ne diyorlar beni ya. Cukka. Abi buna bir tefiş hazırlayın ha. Bak bunu tamam güzel. İlk ceza almadık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Evet, serilere başlayacağım. Mod sever devam edeceğiz. Bir bilgisayarımda bir aksaklık, 2 günlük bir aksaklık oldu. Onun için sizlere özür dilerim. Daha çok Papers, Please gibi videolar istiyorsanız like at, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.